Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu oyuna 10.000 kez tekrar başlamaktan acayip canım sıkıldı. Bu oyuna şu videoda son kez başlıyorum. İnşallah hiçbir kolonim ölmez. Şimdi buradan koloni geldi. Yine dandik bir tane biyonumuz geldi. Allah'tan metallerimiz biraz çok. Çok güzel. Buradan altı kazmaya geçin. Buradan iki yana merdiven çekelim. Buraya da bir merdiven. Bitti işte daha hemen. Hızlan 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 hızlan. Işık. Allah kahretsin bu ışık her zaman. Buradan 5 çek. Burası için yapalım sonra. 3 burada olacak abi. Tamam. Acayip bir kurulum yapacağım arkadaşlar. Daha önce hiçbir YouTube kanalında böyle bir kurulum görmüş olamazsınız. Buraya araştırma istasyonumuzu yapalım. Tamam mı? Evet arkadaşlar biraz tempo. Tempo çalışalım. Tempo. Size ilk gün yatmaya yer de yapmayacağım. Kafayı yiyin. Ağlayın ama. Hadi hızlan bebiş. Hızlan. Hızlan. Şu ışığın anasını satacağım şimdi bak. Abi her yerde ışık var ya. Şimdi güçten buraya minik bataryaları doldur. Doldur babuş bu bataryaları. Doldur. Buradan şimdi hepsini paylaştıracağım ben. Kardeş payı yapa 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 hepsine. Şimdi oksijen şablonumuza bakıyoruz. Bunlar burada yatarsa ölür. Ölür bu salaklar. Burada yatarsanız ölmezsiniz. Siz buraya bir güzel bir de kazın. Buraya bir de öncelik verin. Bunu ilk bataryaya bağlıyoruz. Bataryaların hepsini de tek tek bunlara bağlayacağım. Tamam mı? Bu 4 bataryadan her bir bataryaya bir şey vereceğim. Bu yetenek araştırmamız için. Biri yemek için. Artık düzeni kurdum. Artık düzeni kurdum. Artık 100. kez oyuna tekrardan başlayamam. Benim de bu hayatta yapacak başka işlerim var. Zamanım az. Her an ölebilirim. Virüs ortalıkta gırla geziyor. Aslanım benim. Hemen hemen aferin, koşmaya devam. Bak ananın çocuk işemese dış tuvalet yapacağımız yok. O da ayrı bir durum da. Allah'tan işedim mi diyeyim ne diyeyim yani. Bilemedim anasını satayım. Şu lanet olasıca CD'yi hemen toplayın arkadaşlar.
Bu anasını sattım şeyinde öncelik verin ki sıçacak hoş geldin hediyesi veriyorum. Ödüllendiriyorum arkadaşlar. Gerçek hayatta da insanın kendini ödüllendirmesi lazım. Şimdi oksijen. Heh, işte bu dalgadan yapmamız lazım şimdi. Bu dalgadan yapmamız lazım. Bunu nereye yapacağız ama? Oksijen şablonumuzu bir açalım. Acayip bir oyun ya. Bu oyuna akıl sır ermiyor ama. Buradan araştırmadan yine ilk pompayı bulalım olmadı. İlk pompa abi. İlk pompa, sıvı pompasını bulalım. Daha hemen buraya da sıçmış be kardeşim. Ama arkadaşlar bakın, önceliğiniz burası olacak. Ama siz şimdi burada oksijensiz olduğunuzdan dolayı buraya düşük öncelik verin, tamam mı? Bak. Size böyle de bir kıyak yapıyorum bak. Babanız yapmaz böyle kıyak. Ama önceliğiniz şunları yapmak olsun arkadaşlar. Yani bu olmazsa sıçarsınız siz. Hani büyük sıçarsınız. Buraya bir geçici algre yapabiliriz. Bu algreye de yüksek öncelik verelim ki siz burada artık ölmeyin arkadaşlar. Tamam mı? Buradan size hemen şunu bağlantısını yapın. Burada çalışmak için size bir refah seviyesi düzenliyorum burada. Tamam, şu hala neden olmadı arkadaşlar. Buna da 9. Şu dörtlüyü görmem lazım. Heh. Çok güzel, aferin. Aferin aşkan. Tamam, şimdi. Ulaşılamaz diyor. Tamam. Şimdi burası 2 ile 3'te olmaz. Buraya kaz. Şu alt bir kazılsın arkadaşlar. Burası bir kazılsın. Yiyecek. Size yiyecek yeri de yapacağım. Bekle bir saniye. Bunu temenni ediyorum. Şimdi ilk araştırmamız bittiğine göre size hemen bir duş yapacağım. Sizin bu duş iş... <coughs> Konuşamadım. Duş işinizi, kelime sürtüşmesi, çözeceğim. Do you wanna understand? Yes, Captain. Şimdi buradan siz de bir yolculuğa gidelim. Buradan şu sıvı pompasını koyalım. Tamam mı? Önceliğinizi de buna verin. Orası bitmiştir büyük bir ihtimalle. Şuraya bir yüksek öncelik. Elimden yüksek önceliği aldı oyun. Acayip şeylerle karşılaşıyoruz.
Şimdi bu sıvı çıkacak yeri nereye? Aha, bir duplicant geldi. Çok güzel. Sensizce 7 medicine. Beklentisi hızlı öğrenen. Aha. İşte o kişi. İşte o şahıs geldi arkadaşlar. Beklediğimiz insan. Hızlı öğrenme. Akıl. Meslek. Meslekleri de vermemiş. Çok güzel. Araştırmayı ilk kim yapacak? 3. Öğrenmeyi kendi aranızda paylaşabilirsiniz. İnşa etme, supplying. Bunlarda en iyiler kimse. Bunlarda en iyiler, en üstad olanlar kimse. Hemen bir başlasın bakalım. Yemek yapmayı bir kişi yapacak zaten arkadaşlar. Duplicant Skills and Medicine. Acayip bir doktorumuz var. Adam prof. Ölmek yok bu MSB'de. Şu artık lanet şeyi bir yapın be. Hadi be. Şimdi bu çiş kaka işini çözelim mi hemen? Buradan bunu bağlayalım. Pislikleri çok yüksek bir yere atmayı düşünüyorum bu sefer. O yüzden pislikleri şuraya atabiliriz aslında. Şurayı arkadaşlar bir alsanız 10 numara. Çok tatlı. Buradaki şeyleri kaldıralım. Bak yatağına öncelik vermemiş. Şimdi yatamıyor çocuk. Şimdi duş falan da gelecek. O yüzden şu an bizim kakaların, çişlerin nereye atılacağını hemen yapmamız lazım. Anında buraya. Buraya cük diye olur. Buraya kazın arkadaşlar. Ya Allah. Bismillah. Vur kepçeyi ustam. Bak. 9 önceliğiniz burada var. Burası bir 9 önceliği var. Tamam arkadaşlar. Şu lanet şeyi de buradan iptal edebiliriz artık. Onu yapmasanız da olur. Sen rahat ol şimdi. Sen rahat ol. Baba getirecek. Bize lavabo getiriyor babanız. Buradan bir hemen fayansları, delikli fayansı değiştirebiliriz aslında. Aynen. Hem dekor beklentisini yükseltir. Devam edelim arkadaşlar. Hemen.
O arkadaşı araştırmaya göndermiyorum. Orada bunun yerine kazı yapsın. Kim boğuluyor lan? Şuraya hemen hemen öncelik verin. Bu adam gidici. Hemen öncelik verin şuraya. Bu adamı oradan hemen çıkartın. Hemen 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 çıkarttık oradan. Hayır. Hayır. Hayır ama. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Ölümüz var, ölümüz. Yas tutalım bir iki gün. Puh. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Puh.